Kapı mı çalıyor Katerina?
Çalıyor. Kim var baksana be.
Bobby ne oldu? Oğlum gece gece niye kapıyı çalıyorsun? Gelsene direkt içeriye.
Boralo, çok acil bir durum var.
Acil bir durum mu var? O anahtar yerinde, ne oldu?
Yüce Usta'nın bize verdiği anahtarın ne işe yaradığını buldum.
Nasıl yani? Nereden buldun oğlum ne işe yaradığını? Ne işe yarıyormuş peki tam olarak?
Benimle gelmen gerek.
Tamam. Katerina ben bir gidip bakayım Bobby o anahtarın ne işe yaradığını bulmuş.
Geleyim ben de.
Gelme Katerina, evde dur 2 saniye sen. Sen evde takıl. Şu an evi yalnız bırakmamamız lazım. Evde kal, ben geliyorum, tamam mı? Hadi.
Tamam, dikkat edin.
Tamam. Bu anahtarı dostlarım bize hatırlarsınız. Entity Yüce Usta Savaşı videosunda Yüce Usta vermişti, ekranda görüyorsunuz. Ve Bobby bu anahtarı almıştı. Ben bu anahtarın ne işe yaradığını bulacağım. Bana verin diye bir vermiştik. Anahtarın ne işe yaradığını bulmuş galiba. Bobby Yüce Usta'yla alakalı bir şey mi? Bana bir bilgi falan vermen lazım. Bak şu anda meraktan çatlıyorum akşam akşam. Yani ne işe yarıyor bu anahtar?
İlerideki bir evin anahtarı boralo.
Nerede ya? Ne alaka ki? Ya Bobby bir şey söyle oğlum, meraktan çatlayacağım ya. Şu meraktan çatlatma olayını çok seviyorsun Bobby yani insanları. Gerçekten ya, bu anahtar buradaki evlerden birini niye açıyor? Yüce Usta bize buradaki evlerden birinin anahtarını niye versin? Yüce Usta sonuç. Eleven'ın burada ne işi var oğlum?
Hoş geldin Boralo. Size yardım etmek istedi ben.
Onun sayesinde bu anahtarın ne işe yaradığını buldum.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bize yardım etmek istedin. Anladım da bir şey diyeceğim. Senin burada ne işin var bir hala niye buradasın? Sen bizim köyden gitmiş olman lazım. Hala buralarda takılıyorsun. İkincisi Bobby ile falan görüşüyorsun. Üçüncüsü de bu anahtarın ne işe yaradığını nereden buldun ve bu anahtar harbiden ne işe yarıyor? Bana bir açıklama yapmak zorundasın şu anda.
İlk dediğin iki şeye açıklama yapmak durumunda değilim ama üçüncü şeyi cevaplayabilirim. Bu evin içinde Herobrine'ler var.
Hangi evin içinde? Bunun içinde mi?
Evet, garip şeyler oluyor Boralo.
Kızım bak, bende kafa buluyorsanız akşam akşam hiç komik değil. Birincisi bu evin içinde Herobrine'ler niye olsun? İkincisi bu evin içinde hiç Herobrine göremiyorum. Üçüncüsü de bende kafa buluyorsanız gerçekten aramız bozulur Bobby, sana söyleyeyim. Çünkü bunun içinde Herobrine yok. Buraya bir kilit koymuşsunuz. Bu kilidi artık hanginiz koyduysanız. Bilmiyorum, bana troll mü yapıyorsunuz ama burada Herobrine falan yok. Daha Herobrine söylemeyi bilmiyorsun. Eleven Herobrine'i söyleyemiyorsun. Bir de kalkmışsın burada bana racon kesiyorsun.
İnanmıyorsan bana git diğer camdan bak içeri.
Hangi camdan bakayım pardon? Bir sürü camdan mı bakmam lazım? <laughs> Hangi camdan bakacağım?
Arkadakinden bakacağım.
Arkadakinden bakacağım. Yani ben de kafa buluyorsunuz gerçekten. Al baktım, arkadaki camdan bakıyorum şu anda. Baktım bakalım. Lan içeride bir dakika, bu nasıl olabiliyor?
Gördün mü Boralo? Bir de bana inanmıyorsun. Şimdi git öndeki camdan bak bir de.
Bir dakika. Hayatımda ilk kez böyle bir şeyle karşı karşıya kalıyorum. Bir dakika, önden bakacağım. Önden gözükmüyor gerçekten. Bir dakika, o zaman niye böyle burada böyle bir ev var ki ve bu Herobrine'ler ne anlama geliyor? Yani bu anahtarı bize Yüce Usta verdi. Belki Yüce Usta'yı biliyorsundur. Dediğin doğruysa ve gerçekten bu Bobby'nin elindeki anahtar ya da artık senin elinde bilmiyorum. Yüce Usta'nın bize verdiği anahtar bu kapıyı açıyorsa eğer niye böyle bir şey var? Yani bu ev ne alaka? Yüce Usta niye bizi buraya yönlendirdi? Bu evin içindeki görünmeyen Herobrine'ler ne anlama geliyor? Bir fikir olan var mı?
Bir şey daha bulduk Boralo. Yakınlarda bir bölge var ve orada ilgini çekebilecek şeyler gördük.
İlgimi çekebilecek şeyler gördünüz.
Tamam bir dakika, önce bir anahtar alabilir miyim? Hanginizde anahtar? Eleven sende mi? Bana bir anahtarı verir misin? Ver anahtarı. Şu anda boşuna uğraşıyoruz arkadaşlar. Anahtar elimizde yani, bir şey görmemiz, bizim dikkatimizi çekmesi falan bunlar boş iş. Mantıken Yüce Usta bize buranın anahtarını verdiyse dostlarım, demek ki burayı açmamızı istiyor. İçeride de Herobrine'ler var. Bakalım ne olacak. En azından bir deneyeceğim açmayı. Açıyorum, bismillahirrahmanirrahim.
Bu.
Ne oldu?
İçeride ne olduğunu bilmeden açamazsın kapıyı Boralo. Önce sana göstereceğim şeyi görmen gerekli.
Ne göstereceksiniz ya? Tamam ne göstereceksiniz? Hadi gösterin tamam. Ne göstereceksiniz ki?
Gidelim, görürsün.
Tamam hadi yürüyün. Bir şey göstereceklermiş. Tamam merak ediyorum gerçekten. Yine gizemli bir akşama hoş geldiniz yani. Bu arada videoyu beğeni bırakmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir de Boralo 2'ye abone olmayı unutmayın rica etsem. Boralo 2'ye de mutlaka bir bakın çünkü orada eğlence videoları yapıyorum. Araya da bir reklamı sıkıştırayım, gerginliğim gitsin. Ne göstereceklerini çok merak ettim. Abi siz bunu ne zaman buldunuz? Tam olarak ne zamandır var yani ve şu an beni nereye götürüyorsunuz?
İleride garip bir bölge var ve oraya yaklaştığımızda köylüler ortaya çıkıyor, o garip eve gidip yok oluyorlar.
Ne alaka ya?
İleride garip bir bölge var Boralo. Oraya yaklaştığımızda köylüler ortaya çıkıyor ve o eve gidiyorlar. Tahminlerime göre o eve girdiklerinde Herobrine'e dönüşüyorlar.
Ama niye böyle bir şey olsun ki yani? Burada köylüler ortaya çıkıyor ve niye Herobrine dönüşüyor? Lan köylü çıktı! Allah! Bunlardan bahsediyorsunuz galiba anladığım kadarıyla. Değil mi?
Evet.
Bir dakika dur, takip edeceğim köyleri, takip edeceğim köyleri, takip edeceğim de niye böyle bir şey olsun ki? Çok saçma değil mi? Bir dakika harbiden köylüler gidiyor şu anda. Oraya yaklaştık ve oradan köylüler çıktı. Eleven dediğine göre o köylüler az önceki evin oraya gidiyorlarmış. Bakayım. Aa, eve giriyorlar. Duvarın içinden geçiyorlar ve eve giriyorlar. Oha! Peki bunun anlamı ne tam olarak Eleven? Yani belki bu konuda bilgilisindir. Bu evde bir kilit var. Evin ön camından bir şey gözükmüyor. Arka camından Herobrine'lar gözüküyor ve bu köylüler bu eve giriyorlar. Bunun anlamı sence ne olabilir? Yüce Usta bize ne anlatmaya çalışıyor?
Aslında ben bilemem Boralo. Yüce Usta'nın neler düşündüğünü bilemem ve tahmin edemem.
İyi o zaman tamam. Sana biz yardımların için teşekkür ederiz. Çok sağ ol. Artık gidebilirsin o zaman sen, ben gerisini hallederim tamam mı? Hadi güle güle, kendine iyi bak. Bay bay. Hadi görüşürüz hadi.
Onu neden gönderdin? O bana yardım etmişti.
Ya ne niye gönderdin oğlum? Ben Eleven'a gram güvenmiyorum. Şu kadarcık güvenmiyorum. Belki bunları o bile tasarlamış olabilir. Seni kandırıyordur. Sen kız görünce bir değişiyorsun. Kendinden geçiyorsun Bobby. Neyse şu eve girelim de şu anahtarı açacağım tamam mı? İçeriye gireceğim ben. Ne varsa orada bakacağım. Haberin olsun. Sen de arkamda kal, beni koru tamam mı? Harbiden hayatımda hiç böyle bir şey görmemiştim de hiçbir anlam da ifade etmiyor yani. Bakın buradan hiçbir şey göremiyorum. Ama bakın buraya gittiğim zaman, arkaya geldiğim zaman, bakın buraya geçtiğim zaman içeride Herobrine'lar gözüküyor. Çıldıracağım, bu ne anlama geliyor? Daha demin içeriye köylüler girdi ve onlar da gözükmüyor. Bakın Eleven'ın dediği doğru olabilir. Belki de bu içeriye giren köylüler Herobrine'e dönüşüyor da bu ne anlama geliyor? Yüce Usta bizi Herobrine ordusu mu yaratmaya çalışıyor acaba? Bize saldıracak belki de, bilmiyorum. Bobby, Bobby, Bobby neredesin oğlum? Allah! Ben içeriye giriyorum, hakkını helal et tamam mı? Ben içeriye gireceğim. Hadi Bobby gel hadi. Hadi bakma bana. İçeriye ben gireceğim tamam mı? Envanterimde de pek bir şey yok ama silahım var. En kötü silahımı kullanırım. Yani en azından bir kilidi açacağım Bobby. Haberin olsun. Bobby deniyorum bakalım açacak mı? Aha, açtı lan. Vallahi açtı. Bu anahtar bu kilidi açıyormuş. İçeriye giriyorum tamam mı? Arkamda kal, beni koru Bobby.
İçeride Herobrine'ler olabilir. Yani var ama buradan gözükmüyor en azından. Yo. Bobby yok Herobrine falan filan. Sadece o camdan gözüküyormuş büyük ihtimalle, illüzyon. Lan ne oldu? Bobby! Kapıyı niye kapadın? Bobby! Allah kahretsin, içeride kaldım. Bobby!
Merak etme boralo, kurtaracağım seni.
Bobby bir şey yap, bir şey yap. Çıkar beni buradan Bobby, bir şey yap çabuk. Bir dakika, bir şey deneyeceğim. Kazmayı fırlatsam. Hiçbir şey olmadı, hiçbir şey olmadı. Hayır ya, ben böyle bir şey başıma geleceğini biliyordum işte. Kıramıyorum da evi. Bobby bir şey yapman. Ne oluyor lan? Hayır, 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 hayır. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Lütfen durun, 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 durun. Hayır, hayır, böyle bir şey olamaz, hayır. Hayır. Bobby bir şey yapman lazım Bobby. Bunlar bana çok kötü kötü bakıyorlar. Bobby camı kır, bir şey yap. Tamam, sakin olun. Amacım size zarar vermek falan değil. Sakin olun, lütfen sakin olun, tamam mı? Konuşabiliriz, anlaşabiliriz. Yüce Usta'ya düşman falan değilim.
Orada bekle boralo, seni kurtarmak için bir şeyler bulacağım.
Tamam Bobby, hızlı gel, çabuk hızlı gel. Bir şey bul, çabuk bir şey bul. Size gelince şöyle bir şey yapsak, tarasam sizi ben ne olur? Hiçbir şey olmaz. Oha. O kadar mermi sıkıyorum şu an, hiçbir şey olmuyor. Nasıl ya? Hayır. Tamam. Peki. Gel bakayım buraya. Oh, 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 yavaş ol be. Bak rica ediyorum bana zarar vermeyin, tamam mı? Yanıma hiperoksin de almadım. Hiperoksinlerimiz azalıyor dostlarım. Bu yüzden de çok fazla kullanmak istemediğim için almamıştım yanıma da. Buradan çıkamıyorum hiçbir şekilde. Hiçbir şekilde buradan çıkamıyorum. Bobby neredesin? Yardım et bana oğlum. Hah, geldim Bobby. O ne lan? Kır Bobby, kır duvarı kır. Bobby duvarı kır. Duvarı kır. Kır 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 kır, yap ne yapıyorsan yap. Kır kır kır. Şu duvarı kırman lazım Bobby, acil kır. Bunlar bana bakıyor ve saldıracaklar gibi hissediyorum şu an. Kır, içeride kaldım. Bobby büyük ihtimalle Herobrine'ları göremiyor. Olmuyor mu? Kapıdan dene. Bobby camdan dene, camdan. Altına blok koyarak camdan dene. Aa, camı kırabilirsin belki. Vuramıyorum dostlarım, bunları vuramıyorum. Daha demin vurmaya denedim, ölüyordum az kalsın. Altına blok koy. Heh, oradan dene. Belki camda olur Bobby. Cama denesene be. Bir cama dene. Dene bir. Oğlum drille dene. Drille yapmaya çalış. Drille drille. Elinle yapmaya çalışıyor ya. Olmuyor mu? Bobby hadi cama denesene oğlum. Bir üste çık, bir zıpla, bir daha zıpla, bir zıpla zıpla. Camın oraya çık, zıpla. Ya cama çık, cama. Allah'ım Bobby niye böyle ya? Olmuyor mu? Olmuyor. Başka bir şey denesen Bobby, başka bir şey deneyebilir misin?
Bir de meteor yağdırmayı deneyeceğim boralo.
Mantıklı mantıklı, tamam. Yukarı çık, meteor yağdır. Tamamdan belki meteor yağdırırsan kırılır. Bu ev nasıl bir ev dostlarım? Koca drill getirdi, böyle makine getirdi Bobby, onunla bile kırılmıyor. Bir oradan deneyiver Bobby, belki olur. Bir şey dene yani, lütfen kurtar beni buradan. Yani bana saldırmıyorsunuz da ama benim buradan çıkmama da izin vermiyorsunuz. Ne istiyorsunuz anlamıyorum ya. Çıkamıyorum dostlarım buradan, hiçbir şekilde çıkamıyorum. Niye içeriye girdim ki ben? Kendim kaşındım. Ben niye içeriye girdim ki? Ne güzel dışarıdaydım işte. Yüce Usta'nın tuzağına düştüm. Oğlum kilit bile oraya gelmiş. Kilit tekrardan buraya gelmiş. Bobby hadi Bobby, meteor yağdır. Belki öyle olur. Bir şey de göremiyorum. Tamam yağdırıyor. Bir daha devam et Bobby. Daha fazla yağdırman lazım. Olacak herhalde bu sefer.
Nasıl ya? Oğlum ev nasıl kırılmıyor? Bak yanıyor, belki alev alır. Odunlar belki alev alır. Öyle bir şey olur. Bakmayın gözünüzün yağını yiyin, bakmayın bana ya. Bobby daha fazla yağdır oluyor galiba. Yangın mangın çıkar, belki odunlar yanar. Yok abi, meteor bile evi kıramıyor dostlarım. Bu evde nasıl bir güç var böyle? Sizlik bir durum yok. Siz takılın, tamam mı? Ben size bulaşmayacağım. Arkadaşım beni buradan çıkarmaya çalışıyor. Ben gideceğim buradan. Söz veriyorum ben buradan çıkacağım da önce bir arkadaşım kırarsa. Bobby bu da mı olmuyor? Bobby!
Olmuyor boralo. Bu evi kırmak imkansız.
Ne yapacağız o zaman oğlum? Ne yapacağız? Ben nasıl çıkacağım buradan? Allah'ım delireceğim. İmkansız diyor Bobby. Bobby aşağı gel. Meteor olmuyor. Bobby aşağı gel çabuk. Bobby ne yapacağız oğlum? Bir şey bulmamız lazım. Bobby bir fikir, bir şey bulmamız lazım.
Acaba dozer mi getirsem boralo? Belki öyle evi yıkabiliriz.
Dozer değil de o bir tank getir. Tankın var senin oğlum, tankını getir buraya. Tank. Bobby tankını getir. Bobby kaç, köylüler geliyor. Ha, yine bu köylüler yine geliyor buraya. Bak yine içeri. Eleven dediği şey doğruymuş dostlarım. Bu köylüler Herobrine'e dönüşüyor bakın. Bu köylüler direkt Herobrine'e dönüşüyor. Bakın direkt içeri birikecekler burada ama ben bir 100 tane Herobrine'le aynı yerde kalmak istemiyorum. Bobby çabuk tankı getir. Belki tank burayı patlatır. Abi içeriye bir sürü Herobrine geldi yine. Kaç kişi geldi lan içeriye? 100 kişi olacağız içeride herhalde. Bobby hızlı olman lazım. Hadi sana güveniyorum. Tank getir Bobby, tank getir. Koş tank getir hadi. Allah'ım delireceğim. Bu ne ya? Bu ne ya?
Nereye kayboldu bu çocuk ya? Bir dakika Bobby. Bobby durur musun be? Ne karıştırıyorsunuz siz? Bora nerede? O sesler neydi? Hem patlama sesleri duydum. Yakından geliyordu.
Bir şey yok Catalina. Tank deniyoruz, boralo ile eğleniyoruz sadece.
Ha tamam o zaman. Dikkat edin tamam mı?
Tamam şöyle yapalım bakın. Siz beni çok izlemeyi seviyorsunuz galiba. Ben size dans edeyim, tamam mı? Size şu kapıyı açın. Nasıl fikir? Aha Bobby, Bobby, Bobby geldi Bobby. Yok abi tank bile çalışmıyor. Ben hayatımda bu kadar dayanıklı bir ev görmedim. Bu evi bari köye taşıyalım Bobby, bir şey yapalım. Yuh. Ya Bobby tank bile olmadı artık, denenecek başka bir şey kalmadı dostlarım. Adam tankla deniyor olmuyor. Meteor yağdırıyor olmuyor. Ne yapacağız Bobby, bir şey söyle. Öne gel, şöyle göremiyorum seni tam olarak oradan. Aklında bir fikir falan bir şey var mı Bobby?
Seni yanıma ışınlayacağım boralo.
Lan çok mantıklı, biz daha niye daha önce bunu düşünmedik? Doğru, evet, beni ışınlayabilir Bobby. Beni yanına ışınlayabilirsin, çok mantıklı. Tamam artık sizden kurtuluyorum ve burayı bak yok edeceğim, söyleyeyim. Yüce Usta bile sizi kurtaramayacak, haberiniz olsun. Yüce Usta bile sizi kurtaramayacak. Bobby gir komutu TP boralo Bobby 1545, neyse yaz o komutu direktman oraya. Yaz Bobby, yaz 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 yaz, yazdın mı? Sana diyorum. Şşş, Bobby Hadi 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 şalteri koy hadi artık yapma, bakma bana boş boş hadi. Hadi ışınla beni, çıkayım artık buradan. Hadi Bobby ışınla beni, bak bu kesin işe yarar dostlarım. Bence bu işe yarayacak. Çek şalteri, çek çek hadi çek bak. Bu da mı olmuyor? Allah Allah, bu bile işe yaramıyor ki, ışınlayamıyor. Bobby komutların kralı Bobby bile beni buradan kurtaramıyorsa beni buradan kimse kurtaramaz, ben size söyleyeyim.
Eleven'dan yardım isteyeceğim boralo. Burada bekle.
Ya git tamam, yardım iste de Eleven beni kurtaramaz. Ya sen kurtaramıyorsan Eleven nasıl kurtarsın beni ya? Eleven beni nasıl kurtaracak ki? Ya sizin de gerçekten kafanıza bak. Mermiyi basacağım şimdi ya. Of. Belki Eleven belki bir şey biliyordur, ne bileyim. Eleven belki bu konularda da kendini geliştirmiştir. Beni buradan çıkarmanın bir yöntemini bulur. İnşallah Eleven çıkartır beni buradan yani. Hayatımın sonuna kadar burada kalmak istemiyorum dostlarım. Ve bu Herobrine'larla burada kalmak istemiyorum. Acaba şöyle bir şey mi denesem, bir dakika. Bak şimdi tam dostlarım böyle cama direktman sert bir kafa atsam. Yani Hero belki hiperoksilerim de olsaydı bunu... Ne oluyor lan? Ne oluyor? Şu an parlaklığı aktif ettik. Bir şey oldu dostlarım. Dışarısı siyah oldu. Hayır! Durun yapmayın, ben bir şey yapmadım, dur. Ben bir şey yapmadım, durun, ben bir şey yapmadım, ben bir şey yapmadım. Hayır durun, bekleyin, bana saldırmayın, bana. Ne oluyor oğlum? Niye titriyor şu an burası? Ne oluyor? Herobrine'ler öldü yok oldu, bir şey oldu. Herobrine'ler öldü yok oldu, bir şey oldu. Ne oluyor? Korkmaya başladım şu anda, bir şey oluyor. Ben bir şey yapmadım. Şu anda etraf titriyor, bir şey oluyor. Ev galiba hareketlendi. Ev hareketlenmiş olabilir. Ev hareketlenmiş olabilir. Şu an ev hareketlenmiş olabilir. Nasıl çıkacağım ben buradan ya? Daha da gerilmeye başladım dostlarım. Şu an hiçbir şey göremiyorum. Size şu an parlaklığı biraz arttırdık, o yüzden görebiliyorsunuz büyük ihtimalle ama ben hiçbir şey göremiyorum şu anda. Resmen ev hayvan gibi titriyor. Uçuyorum gibi hissediyorum şu anda. Ne oluyor? Allah'ım bana yardım et. Çok korkuyorum. Ne oluyor?
Kim bilir yine ne yapıyorlar, yine ne yapıyorlar, bana söylemeden anlatmadan yaptıkları her şeyde illaki bir sıkıntı çıkıyor. Bunda da kesinlikle çıkacak. O yüzden çıkmaması için elimden gelen her şeyi yapacağım ve gidip öğreneceğim ne olduğunu. Hayır, tank denemek ne Allah aşkına? Hadi tank deniyorsunuz madem. Deniyorsunuz, köyde deneyin. Ne bileyim, bizi çağırın. Ayrıca Koko tankları çok meraklı. Mesela ha, tam tanklar burada. Bobby ne yapıyorsunuz siz burada ya? Eleven da burada, bir dakika. Hani Bora'ylaydınız siz?
Boralo bir anda yok oldu Catalina. Yüce Usta'nın verdiği anahtarla bir eve girdi ve ev şimdi yok oldu.
Mi? Buradalar mıydı? Ya siz neden bana doğru düzgün anlatmıyorsunuz? Bir de tankla işimiz var falan diyorsunuz ya. Ya nereye gitti şimdi? Ayrıca bu kızın burada ne işi var? Ne yapıyor bu burada? Onunla mı ilgili? O mu yaptı bir şey?
Hayır, hayır Katerina, ben hiçbir şeyde sorumlu değilim. Sadece ben yardım etmeye çalışıyorum size.
Bu yardım etmiş halim mi gerçekten? Bu yardım etmiş halim mi ya? Bak ne döndüğünü doğru düzgün anlatıyorsun Bobby, tamam mı? Neler yaşadınız? Bora nereye gitti? Ne oluyor? Neden bunlar burada Bobby? Ne oluyor şu an? Bobby ne yapacağız?
Bilmiyorum Catalina. Bunlara saldırmalıyız.
Emin misin? Çok fazla bunlar, ne oluyor Bobby? Bak kapatıyorlar. Buraya da mı bundan olmuştu? Aa, hayır, simsiyah.
Dostlarım şu anda her şey daha da kötüye gidiyor. Bakın envanterimdeki her şey silindi. Hiçbir şey kalmadı envanterimde. Bir anda oldu mu? Şu anda titremiyor etraf ama hala bakın etraf karanlık ve büyük ihtimalle ben farklı bir yere getirildim. Yani tam emin değilim ama bakın şu anda kapıyı açtım. Kapıyı açtım. Bir dakika, bunu kırabiliyor muyum? Bobby, neredeyim lan ben? Katerina! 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 Katerina!
Bora, iyi misin? İyi misin?
Sizin ne işiniz var burada Katerina? Siz nereden geldiniz? Eleven de burada. Siz nereden geldiniz?
Bobby'lerin yanına gittim. Bir şey karıştırıyorsunuz gibi gelmişti. Gittiğimde seni bulamadım. Sonra o Herobrine'lar geldi. Etrafımız simsiyah oldu. Sonra buraya çıktık.
Yüce Usta bizimle bir oyun oynuyor.
Bence de. Bobby doğru söylüyor. Yüce Usta bizimle oyun oynuyor dostlarım. Bizi de nereye getirmiş böyle bak. Ortada sandıklar var. Çok enteresan bir yerdeyiz şu anda. Eleven! Eleven sen bir şey biliyor musun? Yalvarırım söyle Eleven, bir şey biliyor musun?
Hayır, ne bilebilirim ben?
Bu da tripli ya artist. Arkadaşlar bakın sakin olmamız gerekiyor, tamam mı? Dördümüz de buraya getirildiysek ve şu anda bir şey fark ettim. Bakın burada kırmızı blok var. Burada yeşil blok var. Şu ileride sarı blok var ve burada da bir tane mavi blok var ve ortada sandıklar var. Sanki Hunger Games açlık oyunları oynuyor gibiyiz şu an Katerina, farkında mısın?
Hayır. Hayır ama.
Hatırla, biz Yüce Usta'ya oyun oynattık Katerina. Biz Yüce Usta'yla Entity'yi savaştırdık. O videoyu izlemediyseniz mutlaka izleyin. Belki de Yüce Usta şu an bize aynısını yapmaya çalışacak.
Yapar mı?
Bilmiyorum, nereden bileyim bilmiyorum. Yazı geldi, bir dakika, ne lan bu? Herkes bölgesine ilerlesin. Boralo yeşil, Katerina kırmızı, Bobby mavi, Eleven sarı. Dediğim şey olacak dostlarım. Herkes kendi tarafına ilerlesin diyor. Hayır, bize oyun oynatacak dostlarım. Yüce Usta bize bir oyun oynatacak. Bir dakika, ben yeşil. Herkes alanına geçsin arkadaşlar. Yüce Usta yapacağız Katerina, başka bir çaremiz yok.
Yapacak mıyız?
Yapmak zorundayız. Herkes bölgesine geçsin. Herkes. Hadi. Hadi hadi, herkes yerine geçsin. Herkes ne yazıyorsa oraya geçsin. Yüce Usta'ya şu an karşı gelmeyelim. Madem bir artistlik yaptık Yüce Usta'ya, onu gittik savaştırdık. Ceremesini çekeceğiz dostlarım. Herhalde bize oyun oynatacak diye tahmin ediyorum. Herkes yerine geçti mi? Tamam, geçtik. Ben yeşildeyim, Katerina kırmızıda, okey, herkes yerinde şu anda. Tahminime göre dostlarım bizi açlık oyunları falan oynatacak. Bakın burada sandıklar var. Birbirimizi umarım öldürmemize gerek kalmaz. Katerina eğer öyle bir şey olursa üçümüz takımız, tamam mı sen ben Bobby? Yok edeceğimiz kişi Eleven, haberin olsun, tamam mı?
O yok olunca ne olacak?
Bilmiyorum ki, şu anda tahmin yapıyorum sadece. Otomatik bir tahmin yaptım yani. Öyle bir tahmin yapmayı. Yüce Usta yazı yazdı. Beni savaştırmayı denediniz. Ben de aynısını yapacağım. Kurallara kim uymazsa ölür yazıyor Katerina. Kurallara kim uymazsa ölür yazıyor. Tam kurallara uyun Katerina. Herkes kurallara uysun. Abi yazı daha geldi. Yarış başladığı zaman sandıklara gideceksiniz ve eşyaları alacaksınız. Kim hayatta kalırsa kazanacak diyor. Allah kahretsin, korktuğum şey başıma geldi ya. Yüce Usta neden bunu yap?
Ben seni öldürmem.
Ben de seni öldürmem Katerina. Babayı da öldüremem. Ne yapacağız? Kurallara uymazsak da ölüyoruz ama yani kurallara uymak şu an daha mantıklı geliyor bana, bilmiyorum. Ne yapmamız gerekiyor bilmiyorum. Bekleyelim Katerina, tamam mı? Sandıklardan alabildiğin her şeyi al ve bekle, tamam mı?
Tamam.
Ben senin tarafındaki sandığa dokunmayacağım.
Ben ne yapacağım?
Bobby sen de aynılarını yapacaksın. Sen de aynılarını yapacaksın. Sakın saldırma kimseye. Bize saldırma en azından. Dediğimi dinleyin. Eleven sen dediğimi dinle, tamam mı? Herkes dediğimi dinlesin. Herkes dediğimi dinlesin bakın. Kimse kimseye önce bir saldırmasın. Geri sayım başlıyor Katerina. Eşya alman lazım.
Hazır ol.
Ben hazırım zaten. Koş! Koşun koşun koşun. Ben koştum. İnşallah kurallar yapmamışımdır. Aldım aldım. Netherite balta. Bunda ne var? TNT var.
Hayır! Katerina, Eleven silah!
Ay koş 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 koş.
Lan nasıl olabilir böyle bir şey? Katerina kaç! Katerina kaç! Katerina geliyor, Katerina geliyor, Katerina geliyor, Katerina geliyor. Eleven dur, konuşabiliriz. Bir durur musun? Bir konuşur. Niye sıkıyorsun?
Bu oyunu ben kazanacağım. İkinizden biri ölecek. Sonra diğerini öldüreceğim.
Ya Eleven bak. Bekler misin bir Eleven? Bir şey söyleyeceğim. Eleven bir bekle. Eleven bir bekle. Eleven buraya gel sen Bobby'yi nasıl öldürürsün Bobby'yi ya? Bobby'yi nasıl öldürürsün sen?
Dikkat et.
Öldüreceğim, öldüreceğim. Öldürdüm. Katerina öldürdüm. Eleven'ı da ben öldürdüm. Eleven'ı da ben öldürdüm ama silah bana gelmedi. Şimdi ne yapacağız?
Ya alamadın mı?
Alamadım. Savaşmak zorunda mıyız şu an, anlamadım ki. Birbirimizi mi öldüreceğiz?
Niye uzaklaşıyorsun? Ben bir şey yapmam sana, saçmalama.
Tamam Katerina, uzaklaşmıyorum. Alışkanlık yani, mesleki deformasyon. Ne yapacağız?
Bilmiyorum.
Sandık kendi kendine açılıyor. Katerina bir şeyler oluyor orada. Katerina sandık kendi kendine açıldı. Bir şeyler oluyor. Burada birisi var, ben sana söyleyeyim. Ya böyle bir şeyle sınanırım. Ya Yüce Usta bu nasıl bir şey? Ben sana böyle bir şey yaptım hiç hayatımda ya. Ya ben seni entisiyle savaştırdım sadece. Ben böyle bir şey yapmadım ki. Ya Katerina'yla niye beni burada baş başa bırakıyorsun? Bu hak mı sence? Bu yapılır mı ya? Bu yapılır mı? Katerina galiba savaşmamız gerekecek. Yani bunun olmasını istemiyorum ama savaşmazsak da öleceğiz yani. Öyle bir şey var. Bak yazdı, yazı yazdı. Eğer savaşmazsanız sevdikleriniz ölecek. Klasik ama etkili.
Klasik ama sevdiklerimiz?
Yukarıya bak.
Hayır.
Hayır ya bak ama çok doğru söylemiş.
Hayır.
Klasik ve etkili gerçekten. Bak bizim sevdiklerimizin hepsini buraya koymuşlar. Zoko, Koko, Alevcan, Buğra, Baldi. Katerina savaşmak zorundayız. Başka bir çaremiz yok. Savaşmak zorundayız.
Ama
Hadi gel hadi. Yapacak başka bir şey yok. Katerina her şeyimiz eşit olacak, tamam mı? Al bunu.
ben istemiyorum ama.
Al bunları Katerina,
Ya kuralı ihlaliyse?
başka bir çaremiz yok Katerina, bilmiyorum. Al işte. Al. Kurallar ise de kurallarla ben yaptım, o yapmadı. Merak etme, kimseye bir şey olmayacak. Ama biz kaşındık. Yüce Usta'ya bulaşırsan bu olur. Katerina hadi gel. 3, 2, 1. Koş. Gel.
Emin miyiz?
Eminiz, hadi sık bana, saldır, vur.
Sen de vurmaya ne şeymişsin ya?
Vur vur vur. Vur hadi vur.
Hayır ama sen vurmuyorsun. Hayır sen de vur.
Vuruyorum Katerina, vuruyorum. Bana vuracaksın diyorum sana. Bana vur diyorum. Vur artık hadi. Hadi vur. Vur.
İstemiyorum.
Vur. Bana vur Katerina, bana vur.
Hayır, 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 böyle olmamalıydı. Birbirimize savaşmayacaktık işte. Başka bir çıkış yolu arayacaktık. Yapmayacaktık bunu birbirimize. Gitti Bora. <laughs> Bir dakika, ne oluyor? Ne oluyor şu an? Niye bu kadar çok şimşek çarpıyor? Yeni biri mi gelecek? Hayır, hayır, hayır. Düşündüğüm şey olmasın işte. Bu sefer sen kendin mi geldin bize? Bundan zevk mi alıyorsun gerçekten? Niye bize bunu yapıyorsun? Bizi artık rahat bırak. Bizi kendi halimize bırak. Ha, savaşmak istiyorsun bir de, öyle mi? İyi. Al, al, al. Yeter ya, yeter, çık hayat. Aha.
Hayır. Hayır. Yenilmem. Yenilemem. Hayır, kılıcım, kılıcım. Ya. Ya hayır, ya hayır ya, ne istiyorsun? Bırak artık beni ya. Bırak, herkes gitti işte, istediğini yaptık. Yeter, yeter. Ne istiyorsun da? O ne? Akıl oyunların yetmedi mi? Yenisi mi geliyor şu an? Bir dakika, ne yapıyorsun? Niye geri çekiliyorsun? Ne iksiri bu, anlatsana. Hayır, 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 çok fazlasınız. Savaşmak mı istiyorsunuz? İyi. Hayır, tamam durun. Dur, dur, dur. Bir dakika, yok oluyor bunların hepsi. Ya yine mi akıl oyunu ya? Yeter. Ne istediğini doğru düzgün söyle. Kime diyorum, gitti işte, gitti. Of!
Ah, düzeldi. Oyunum düzeldi. 3-4 dakikadır ekranım full siyahtı dostlarım, şu an düzeldi oyunum. Evdeyim tamam, bana bir şey olmamış. Evdeyim, evdeyim tamam, bana bir şey olmamış. Envanterimdeki her şey gitmiş. Katerina nerede? Katerina. Katerina evde misin? Koko! Koko! Koko iyi misiniz?
İyiyiz patron. Bir anda buraya Herobrine'ler bastı. Sana yemin ediyorum Herobrine'ler geldi. Etraf siyah oldu. Bir anda böyle garip bir yerde çıktık işte. Seni gördük ya, oradaydık.
Tamam, en azından kurtuldunuz. Bir şey yok değil mi Soko abi?
Yok yok Boralo da sanki köyde Herobrine'ler var gibi hissediyorum. Etrafta sanki geziyorlar, bizi izliyorlar gibi hissediyorum. Daha demin bir sürü Herobrine geldi.
Abi o Herobrine'ları biz de gördük, merak etme o Herobrine. Katerina! Katerina ne oldu?
İyi misiniz?
İyi misin?
İyi misiniz?
Biz iyiyiz, sen iyi misin? Beni öldürdükten sonra ne oldu? 3-4 dakika benim ekranım full siyah kaldı çünkü.
Yüce Usta geldi.
Sonra?
Savaştırdı beni kendiyle. Sonra bana bunu verdi. Bu iksiri verdi. Git, beni buraya ışınladı.
O iksiri mi verdi? Katerina o iksiri sakın dokunma, tamam mı? O iksiri incelememiz lazım. Bu Yüce Usta niye sürekli bize bir şeyler veriyor bilmiyorum. Önce anahtar verdi. Anahtar kullandık, anahtarı başımıza gelmeyen kalmadı bu videoda. Şimdi biz Katerina bir iksir vermiş. Bir şey planlıyor Katerina, bir şey amaçlıyor ve yavaş yavaş amacına doğru bizim ilerlememizi sağlıyor. Neyse dostlarım, bu videonun sonuna gelelim. Videoyu beğeni bırakmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bakın bunlar çok önemli. Desteklerinizi bekliyorum. Ayrıca şu anda ekranın hem sağında hem de solunda iki tane video çıktı bakın. Ya sağdaki ya soldaki videoya tıklayarak önceki bölümleri izleyebilir ve hikayeyi daha iyi anlayabilirsin. Ya sağdaki ya da soldaki videoya tıklamayı unutma. Yarın aynı saatte burada olacağız. Kendinize iyi bakın. Videoları tıklamayı unutmayın. Görüşmek üzere.